Örtünmek istiyorum.
Bundan emin misin?
Elbette. Kendime ters düşerek yaşayamam. İçimde oluşan güzelliklere, ahlaka, seviyeye, inanca daha ne zamana kadar karşı koyabilirim ki? Eğer inandığım gibi yaşayamazsam kendime olan inancımı kaybederim. Bu da benim ölümüm demektir. İki yüzlü olamam. Hem o kadar telaş içindeyim ki boşa geçen her saniyem...
Erdemli olmak kolay değil. Hiçbir dönemde de olmamıştır. Seni hırpalarlar. Annen, arkadaşların, okulun ve de bilhassa içindekiler. Nefs ve şeytan. Henüz fidansın.
Piştim artık. Yandım. Tahammülüm kalmadı. Bile bile Allah'a karşı duramam. Diyelim ki durdum. Annemden, arkadaşlarımdan ve nefsimden kurtulmuş olabilecek miyim? Kendimi çıplak hissediyorum.
Şu coşkunla, şu iradenle o kadar büyüksün ki. Salih, kanat seslerini de duyuyor musun?